Herkese merhabalar. Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Evet sevgili yaylar ve yükselen yaylar. Bakalım bu hafta yayları neler bekleyecek? Evet. İlginç bir hafta sevgili yaylar. Öncelikle arkadaşlar, Aralık ayının herkese güzellikler getirmesi dileğiyle diyorum. Sevgili yaylar, çok yolunuz var. Nerelere gideceksiniz bakalım. Öncelikle arkadaşlar burada bir başak sembolü var. Bir başak burcu bir yolun başında. beş harfi var burada. Pardon, beş sayısı var. Ve bu gideceğiniz yolların hepsi açık. Başak burcundan birisi. Gerçi Başak yay çok zor anlaşırlar ama e, yani bir nebze anlaştığı yerler tabii vardır. Ama sevgili yaylar, sevgili başaklara da selam olsun. Yani şimdi arkadaşlar tabii e, neticede burçların tabii uyumu da önemli. Yani burada doğum haritası e, önemli bir durum. Yani şimdi anlaşamama nedenlerinden bir tanesine gelecek olursam çok fazla uzatmamak kaydıyla, yani başaklar e, titizliğe önem verir. Bakın yaylar pis demiyorum ama sevgili yaylar, yani Başak Burcu aşırı kıskançtır. Bakın bunu söyleyeyim. Yani şimdi Başak Burçları sakın demesinler ben kıskanç falan değilim. Yani bir birlikteliğiniz varsa yayı çok fena şekilde kıskanır. Çünkü yay da duran bir burç değil arkadaşlar. İşin açıkçası sevgili yaylar, yani siz duran bir burç değilsiniz. Ee, o yüzden Başaklar bu tempoya biraz zorlanır bu tempoda. Yani neyse, şimdi illa Başak'la birlikte olacaksınız diye bir kural yok ama burada çıkan sembol böyle. Burada iki kişinin karşılıklı konuşması var sevgili yaylar. Burada önemli bir şeyi birisiyle konuşacaksınız. Hatta bu önemli bir şey belki bir ilişkinizle ilgili ya da yeni bir yapılan iş anlaşması da olabilir. Üzerinizde çok göz var. Bu arada yayların bütün doğum günü kutlu olsun. Bu hafta doğan yayların, bildiğiniz gibi yay burçlarının. Şimdi tabii yayların e, bu Aralık ayındaki özellikle etkileri nasıl olacak? Şimdi tabii yaylar arkadaşlar e, özgürlüğünü seven, içine çok kapanmayan bir burçtur. Yani yaylar zaten içine kapanık bir burç değil. E, mesela bir akrep gibi değil. Ama yaylara şunu söyleyebilirim. E, ya ilişkilerinizdeki kararlara çok dikkat edin. Kiminle ne iş yapıyorsanız. Çünkü burada şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Hem kendi sembolünüz de var. Bir yay burcu da var. Ama aynı zamanda bir kova sembolü de var. Evet, kova, tabii kovadaki etkilerden de biraz bahsedeceğim. Onları da açacağım. Önce şu sembollere bir bakalım.
Çok iri bir adam çıkmış sevgili yaylar. Yani tabii bu kişinin şöyle söyleyebilirim. Ee, yani bu kişiden bir maddi yardım ya da bir size bir akıl danışabileceğiniz bir büyüğünüz olabilir. Bundan sonraki süreçler değişebilir. Zaten yayların önemli değişim yılına girecekler. Bakın iki bin yirmi altı öngörülerini anlattım arkadaşlar. Oradan izleyebilirsiniz. Size iki bin yirmi altı ile ilgili bir şey söylemeyeceğim burada. Çünkü bu videonun yeri değil. Şimdi bu iki bin yirmi beş artık bitiyor. <clears throat> Son ne kaldı? yirmi dokuz gün kaldı arkadaşlar. O yüzden iki bin yirmi beşi acısıyla tatlısıyla bitiriyoruz. Hep derler ya yani giden geleni, gelen gideni aratır diye. Yani öyle olmasın, siz öyle düşünmeyin. Yani bu zihniyetle giderseniz zaten yılınız berbat geçer arkadaşlar. O yüzden motivasyonlu bir şekilde herkesin iniş çıkış tabii ki hayatında olacak. Şimdi yayların kariyer anlamında stabil olduğunu düşünüyorum. Tabii yükselişleriniz illaki olacak. Kimileri hala belki işsiz olabilir. Aradığınız işi de bulamayabilirsiniz şimdiye kadar. Ama terfi ya da arkadaşlar böyle bir e, ani gelişebilecek bir iş durumunuz da olabilir. Burada balık sembolü var. Bir balık burcundan birisi var sevgili yaylar. Ama bu çok belli çıkmamış, belirsiz. Şimdi balıklar da tabii eskisi gibi eğer bir balık partneriniz varsa eski duygusallıklarını çok göremeyeceksiniz. Artık mantığını daha fazla ağır basan, e, çünkü çok alıngan bir burç balıklar. Yani kadını da erkeği gerçekten alıngan. E, <clears throat> bu anlamda sevgili yaylar, eğer ki bir balık birlikteliğiniz varsa tabii buna da biraz dikkat edeceksiniz. Ama bu çok belirsiz çıkmış. Burada dokuz, evet yedi, beş sayısını zaten söyledik. Numarolojik bunlar var. Zaten ilişkileri anlattığı için dokuz çok önemli. Ee, size bir uyarısı var. Şimdi burada para durumlarınız at nalı çıkmış. Şansa işarettir. Parayla ilgili durumlarınız iyileşebilir. Yılan sembolü dedikodu ve gizli bir durumu sembolize eder. Göz zaten var arkadaşlar. Gözün olduğu yerde çıkmış. Biraz bu anlamda <clears throat> bazı şeyleri duyup sıkılabilirsiniz yani. Böyle hoşunuza gitmeyen şeyler olabilir. Ama bunlar tabii dedikodu herkesin başından geçiyor. O yüzden çok bunu aldırmayacaksınız. Bir diğer konu, şimdi yollarınız tabii yurt dışı ile ilgili konular, başka bir şehire taşınma durumlarınız olabilir. Ya da çok kalıcı bir yerde de kalabilirsiniz. Çünkü burada sonsuzluk sembolü de var. Yani ya bir işte ya da bir ilişkinizde çok uzun süreli bir süreç sizi bekliyor.
Evet, haberleriniz de var. Veya bir yerden kuşlar da çıkmış. Böyle kuş sürüsü, yani teker teker bu haberler ardı ardına gelebilir. Ailesel konularda bazı ev mi satacaksınız ya da eve benzer bu tarz şeyler de olabilir. Bunları satacaksanız biraz dikkat etmenizde tabii fayda var. Şimdi arkadaşlar, şimdi önemli bir etkilere de e, değineceğim ben burada. Şimdi iki bin yirmi altı senesi zaten hızlı bir şekilde geliyor. E bu hızlı geliş artık iki bin yirmi beşte neler yaşadınız? Tabii hayatınızda zor dönemler illaki oldu. Dünya zaten bir anlamda çok e, değişim döneminde, yani böyle bir e, ne olduğunu bilemiyoruz bazen bazı durumların. İnanılmaz zorluklar da olabilir. Zaten e, iki bin on dokuz senesinde Uranüs'ün e, Boğa'ya geçmesiyle de Boğa tabii e, böyle bir Covid ile ilgili bir salgın tabii gerçekleşti bununla ilgili. Yani dünyanın seyri bir şekilde değişti. Tabii Uranüs'ün girdiği her yerin şeklini değiştiriyor arkadaşlar. Tabii bu Uranüs iki bin yirmi altı senesinin yirmi altısından sonra İkizler Burcu'na geçecek. Yani böyle bir fikir savaşları, akıl savaşları, bilgi savaşları başlayacak. Yani bu da çok ilginç bir etki bence. Bakın buna özellikle değiniyor. Ee, birçok kanalda bunu belki söylememişlerdir arkadaşlar. Yani bu astrolojik bilgi gerçekten önemli. Şimdi burada neler olacak? İletişimler değişecek. Ülkeler arası, yani tabii bunlar belki sizi ilgilendirir, ilgilendirmez ama bu genel böyle. Tam karşı evinizde ikizlerde bir dolunay gerçekleşecek arkadaşlar. Yarın Perşembe günü, yani ayın dördünde ve dolunaylar sevimli sevimsiz diye tabii düşünmemek de lazım. Ee, yani çünkü dolunaylarda biz ne olması gerektiğini, nerede durmamız, nereye gitmemiz gerektiğini bilemiyoruz. Çünkü dolunay birçok şey öğretiyor sevgili arkadaşlar. Dolunay sayesinde hayatımızda tabii değişiyor. Yani olması gereken konular böyle e, bir patlama gibi düşünün bunu. Böyle bir şey cereyan eder. Yani uzun süredir olgunlaşmamış bir şey artık meyvesini verir. İçimizdeki kötülüklerde yanlışlıklar, sıkıntılar ortaya çıkabilir. Olması gereken konularda zafer kazanacaksınız. Tabii yayların Mars sizin evinizde, Venüs'ün evinizde o kadar cazip, o kadar güzel bir enerjileri var. Kablarından taşıyacaklar yani. Öfkeli durumlarınız, tabii sözlerinizi esirgemeyeceksiniz. Yani istediğiniz gibi böyle yayların bir haftası bu. Tabii enerjinizi yüksek tutacaksınız. Yani hayata çok farklı. Bak yani güçlüsünüz tabii, böyle Birçok güzelliğiniz, cazibeniz böyle vahşi bir şekilde insanların gözüne görünebilir. Tabii Mars aynı zamanda savaşçı yapınızı da böyle bir ortaya çıkaracak. Özellikle Balık burcunda Satürn sizi biraz zorlayabilir. Mars Satürn arasındaki kare açı biraz disiplinli olmak da zorundasınız ama enerjinizi çok çabuk ortaya koyduğunuz için disiplininize tabii dur diyemeyebiliyorsunuz. Ortalığı böyle bozabileceksiniz. Yani Neptün Retrosu hala on bir Aralık'a kadar sizin burcunuzda. Tabii eski hayaller, eski konular yine böyle takılmış durumda olabilirsiniz. Takıldığınız konular sizi yorabilir. Şimdi Merkür tabii Akrep'te olduğu için de böyle gözünüzden hiçbir şey kaçmayacak. on ikinci evde olaylar çok çabuk çözümleyebileceksiniz. Muhteşem enerji akımının içindeler yaylar. Yani yaylar ne yaparsanız yapın hayatın içinde muhteşem gireceksiniz. Parasal konular Jüpiter tabii yengeçte eski kazandığınız paralar tekrar ortaya çıkabilir. Kendinizi iyi niyetlisiniz. Çevrenizle iyi duygular içinde olmak istiyorsunuz. Bunu, bütün bunları yaparken de özgüveninizi yüksek tutmak zorundasınız. Güneş sizde, Mars'ın etkisi tabii Venüs sizde, inanılmaz bir patlama, yanardağ gibi böyle bir enerji şeyiniz var. Biraz da öfkeli tansiyonunuza da tabii şöyle biraz dikkat edin bu tarz şeylere. İnsan ilişkilerinize tabii dikkat edeceksiniz. Dolunay yüzünden böyle artık e, bir bazı şeyleri koparma noktasına gelebilirsiniz. Tabii ilişkilerde inanılmaz konularla karşı karşıya kalabilme ihtimaliniz çok yüksek. Evet yaylar, muhteşem bir Jüpiter'in etkisi en azından retro yapacak biraz. Gazınızı da tabii alacak. Şöyle haftanın bir özetle baktığımda arkadaşlar yayların yapması gereken para konularına dikkat edecekler. Gelirinizi biraz biriktirmeniz lazım. İkili ilişkilerinizde, duygusal ilişkilerinize de dikkat edeceksiniz. Ortak ilişkileriniz yanlış konularda isyan tarz şeyler e, uzun süredir tabii bekledikleri ve olmasını istedikleri bir işte sonuçlanabilir. Bu sonuçlanan tabii işlerle ne yapacaksınız? Zaman gösterecek. Çünkü tam karşınızda güneşi de biraz böyle bir baskılayacaksınız arkadaşlar. Gücünüz çok fazla, yani karşı tarafa zorla işinizi yaptırmak isteyebilirsiniz bir nebze. Şimdi bu kovadaki tabii Plüton, güçlü dostluklar yeni alanlarda kendinizi göstereceksiniz. Evet, haftanın bir şöyle etkisi, öfkeli olmayacaksınız. Bunları beklediğiniz dikeyi biraz daha tabii asılacaksınız. Maddi konular, eski fırsatlar karşınıza bir şekilde çıkacak arkadaşlar. Sizin kafanızı da bazı şeyler de karıştırabilir. Buna da dikkat edin. Ne olduğunu, kimlerin ne olduğunu artık çok iyi biliyorsunuz. Arkanıza bakmamak üzere tabii ilerleyeceksiniz. Öfkenizi de, sevincinizi de.
Evet arkadaşlar, güzel yaylar. Biraz etkilerden de bahsettik. Umarım arkadaşlar bu yorumu da beğenmişsinizdir. Sizler için özel hazırlıyoruz işte böyle. Her hafta ücretsiz bir şekilde gördüğünüz gibi. Evet, gayet temiz bir hafta. Şimdi tabii arkadaşlar buradaki birileriyle hem görüşmeniz, tabii bu fikir ayrılıkları bunlar tabii olabilir. Ailesel konularda da biraz baskın karakterinizi de ön şeye koyacaksınız yani. Hani ben böyle istiyorum, ben olmazsam yapamazsınız gibilerinden böyle bir tavıra da gelebilirsiniz diyorum. Evet sevgili arkadaşlar, özellikle yani evli olanlar ya da şu an halihazırda bir flört ya da ilişkiniz olanlar, tabii bu konuda biraz da baskın olacaksınız yani fikirlerinizle. Tabii karşı tarafın tepkisini de iyi bir şekilde analiz etmek lazım. Evet arkadaşlar, şöyle bir dileğinizi bakalım tutun. Niyetleriniz güzel olsun. Her şeyden en önemlisi. Evet arkadaşlar. Evet, burada bir kılıç sembolü kraliyeti sembolize eder. Gücü sembolize ettiği için. Bir biriktirdiğiniz ya da böyle bazı yerden paralarınız gelebilir. Burada oğlak sembolü N harfi çıkmış. Yani bu isimlerin içerisinde olabilir saydığım burçlarında E ve N harfi, bir de S harfi var. Bunlar isimlerin içerisinde olabilir. Böyle kırk ayak benzer bir şey çıkmış arkadaşlar. Tabi bu sembol olarak kırk ayakta yani gizli bazı şeyleri de sembolize eder. Evet arkadaşlar, teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Yorumum bu kadardı sizler için. Umarım beğenmişsinizdir. Beğeni ve yorumlarınızı videonun altına koymayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.